Merhaba arkadaşlar, on üç on dokuz Eylül haftası Akrep ve yükselen Akrep burçları neler bekliyor, bunların üzerinden geçelim şimdi. Bir kere e, genel olarak hafta e, başlarken şunu söyleyebilirim. Geçen hafta Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleştirmişti ve bu yeni ayla alakalı söylemiş, söylediğimiz şeyler şunlar. Sizin sosyal çevre ve arkadaşlık ortamlarınız ve kariyer kazançları ile ilgili olan alanınızdı burası. E, yeni ortamlara girmek, yeni arkadaşlıklar edinmek, bu sayede hani belki yeni iş fırsatları, kariyer gündemlerinin e, gündeme gelmesi ve hani belki burada yapacağınız değişikliklerle artık parasal, finansal veya duygusal anlamda arzu ettiğiniz huzuru bulabilme şanslarını yakalayabilirsiniz diye konuşmuştuk. İşte bu hafta bu enerjinin hala devam ediyor olduğunu söyleyerek başlayalım. Ancak Salı günü on dört Eylül tarihine geldiğim zaman Güneş ile Neptün arasında karşıt zıtlaşma bir etki söz konusu. İşte Güneş Başak Burcu'nda, Neptün ise Balık Burcu'nda. Burası daha ziyade aşk ve ikili ilişkiler konusunda biraz dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor. Özellikle hayatınızda birisi yoksa ve bir aşk fırsatı peşindeyseniz eğer, karşınıza çıkabilecek kişinin sizden tam olarak ne beklediğini, sizin ondan tam olarak ne beklediğinizi anlayabilmek zor olacaktır Salı günü özelinde. Hani burada ilerleyen süreçte sizi hayal kırıklıklarına e, e, uğratabilecek bir takım e, gelişmeler söz konusu olabilir. E, bu süre zarfı içerisinde özellikle hafta başında karşınıza bir fırsat çıkarsa bu konuda, hani bu kişiyi daha iyi tanımaya çalışmak, daha böyle hani e, masaya yatırmak, eğri oturup doğru konuşalım, üzerine biraz daha kafa yoralım demek bence daha sağlıklı olacaktır. Aksi takdirde bu fırsat sizin için büyük bir tehlikeye, ilerleyen süreçte de bir hayal kırıklığına e, yol açabilir. E, sadece aşk olarak almayalım konuyu. Diğer taraftan bu alan hani borsa, yatırım, finans konuları, parasal içeriği de olan bir alan. Burada özellikle sosyal çevrenizde arkadaşlar arasında sizden borç isteyen, kefil olmanızı isteyen, beraberce hadi şöyle bir işe soyunalım diyenler varsa buralarda da gene biraz temkinli olmaya çalışmakta fayda olacaktır. Giden paranın geri gelmeyeceğini bilerek hareket etmelisiniz arkadaşlar, özellikle hafta başındaki süreçte. Çarşamba gününe geldiğim zaman on beş Eylül tarihinde Mars burç değiştiriyor ve Terazi burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. otuz Ekim tarihine kadar da bu burçta kalacak. Mars sizin için önemli çünkü Akrep burcunu yöneten gezegen Mars arkadaşlar. Terazi burcundaki Mars da güçlü bir pozisyonda değil, zararlı olduğu pozisyonda. Çünkü Terazi burcu daha naif, kırılgan, daha romantik, daha orta noktayı bulalım, aman adalet, hakkaniyet, işte diplomatik olalım diyen bir burç. Mars da savaş gezegeni. Böyle bir burçta mutlu olabilmesi mümkün değil. Dolayısıyla o hırsı, tutkuyu, motivasyonu ve enerjiyi o hak, hakkaniyeti sağlamak için yapıyor ama bunu savaşarak yapıyor. Dolayısıyla bu süre zarfı içerisinde haklı olduğumuz konularda haksız duruma düşebilmekle ilgili meselelere çok çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
E, Terazi burcu siz akrep burçları adına <clears throat> bu hayatta çok da fazla müdahale edemediğiniz bir alan aynı zamanda. Hani arkadan dönen işler, gizli düşmanların aktiviteleri, psikolojik sağlık konuları, biraz daha rüyalar, bilinçaltı işleri e, gibi meseleleri aslında ifade eden bir alan. Mars'ın bu alanda olması <clears throat> gerçekten iç dünyanızda biraz böyle kendinizle mücadele etme durumlarını beraberinde getirebilir. Bu süre zarfı içerisinde sizi çekemeyenlerin veya arkanızdan bir takım dolap çevirenlerin oyunlarıyla mücadele etmek durumunda kalabilirsiniz. Burada sağlığınıza da çok dikkat etmeniz gerekiyor tabii ki, hem psikolojik sağlık hem de fiziksel sağlık. Bu otuz Ekim'e kadarki dönemde özellikle kafanızdan bir takım şeyleri kurgulayıp kurgulayıp sanki onlar varmış gibi insanlara tepki göstermeyin. Bu yapacağınız en büyük hata olur arkadaşlar. Biraz daha böyle sakin kalmaya çalışmakta. Akrep burcu çok stratejik bir burçtur. Stratejileri güçlü kurgulamakta bence fayda var. Özellikle en çok ihtiyacınız olacağı döneme giriyor durumdasınız. Hafta sonuna geldiğim zamansa on yedi Eylül tarihinde çok güzel bir etki var. Ee, Güneşle Plüton e, arasında destekleyici bir etki var. Güneş işte Başak Burcu'nda sosyal çevre, arkadaşlar, kariyer kazançları dediğimiz alan. Plüton ise Oğlak Burcu'nda, burası yakın çevre, işte satış pazarlama konuları, e, internet, dijital teknoloji içerisinde barındıran her türlü projeyi ifade eden bir alan. Belki reklamcılık işlerini de bu işin içine katabiliriz. Dolayısıyla hani hafta başında aşk ve ikili ilişkiler konusunda aman dikkat edelim, biraz aldanmalar söz konusu olabilir demiştim ya. İşte bu hafta sonu Cuma günkü bu Güneş-Plüton etkileşimi bu etkiyi tamamen ortadan kaldırıyor. Dolayısıyla hani daha sağlam, daha tuttuğunuzu kopartabileceğiniz bir sürecin içerisinde olabileceğiniz, böyle hani kendinizi daha iyi ve güvenilir, yani kendinize güveninizin, özgüveninizin yerinde olduğu bir süreçte başlıyor durumda olacak arkadaşlar. Yani kelimenin tam anlamıyla böyle silkinip kendimize gelebileceğimiz, evet nerede kalmıştık diyebileceğimiz bir dönem başlıyor. Bu şekilde ilerleyen süreçte de otorite olarak gördüğünüz kişilerin desteğini alabilmeniz hem maddi hem manevi söz konusu olabilir. Bu sayede belki kariyer planlamaları veya yeni ortaklık fırsatları veya üzerinde çalıştığınız projeyi hayata geçirebilmeniz mümkün olacaktır diyebilirim arkadaşlar. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle kendinize çok dikkat edin sevgili akrep burçları.